Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber babamın aldığı Yunanistan'dan getirdiği kumandalı helikopter deniyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey. Kumandası da var. Üstüne üstüne. Gelin de bir deneme yapalım. Şöyle ben şuraya geçeyim. Dur lan, açmadı. Açıldı arkadaşlar, çalışıyor. Bunu da açalım.
Renklerine bayıldım.
Bakın şimdi gerçekten uçacak. Eminim.
Mobilyaların yerleşmesine bayıldım.
Aa! Ha! Gördünüz mü? Hala şurada bakın, şurada, şurada.
Muhteşem. Şu tezgah Resmi yemek alanı.
Deneni.
Ah, sanırım kahvaltı alanına açılıyor burası. Bunları kullanmazsa şuradaki akıl tezgahta oturursun.
Elektrikli bir fırın var.
Bismillah.
Tercih ederim. Bunu bir şekilde çözeriz.
Aa! Video kapanıyor.
Bak,
Burası güzel bir sinema odası olabilir.
Kapatamadım. Tamam, şöyle gel.
Gelip mekanın tadını çıkarabilir. Bu da banyodan biri galiba.
Kesiyordu siz arkadaşlar, izin vermem ama döverim ben.
Vay canına.
Uç.
Şuna bak.
Uç özgürce.
Ev gibi.
Mistik hayvan. Lan!
Ekstra oda gibi.
Bu özellik odaya büyük
Ayağımı kesiyordum.
Bu odaya büyük boy yatak sığmaz.
Bu Da en büyük oda olmalı.
Komple çok güzel.
Arkadaşlar buraya düştü. Bakın ben size göstereyim nasıl durar.
Ve aynı renkleri taşıyorlar. Fransız usulü kapılarda Gayet mahrem bir yer olduğundan buranın bize uymayacağını görebiliyorum.
Arkadaşlar elimi kestim. Şöyle göstereyim.
Şu güzelim
Şöyle geldik. Başladık buradan sizlerle beraber. Böyle böyle. Ta klimanın buraya geldik. Sonra bu buradan döndü döndü döndü. Şöyle geldi düştü. Ben bunu kapatayım şimdi. Bu ölürüm ben. Evet.
Şu güzelim veranda.
Bunu da anlattık. Bugün teknolojik en iyi ürünlerimi test ediyoruz. Evet. İkinci teknolojik aletim.
Bahçe değil mi canım?
Şöyle yere atmış kardeşim.
Manzarası.
Ben bu nasıl açılıyor tam? Böyle bir şey. AKK. Bu size ucuz bir müzik değil de daha kaliteli müzik sağlıyor.
Zannımca çok güzel yapılmış. Ayrıca bence biz için çok iyi bir plan.
Müzik açacağım. Müzik açacağım. Müzik açacağım.